Tekrar birden rüzgar. Ayaklara her yer kapalı. O tavanlığı geri geldi. O noktada bir çekim mi var? Bodrum'a. Kesinlikle var. Hmm, Bodrum'dan çekiyor o zaman. Evet. Ben misilleme geleceğini söyledim. Kesinlikle orada bir şey var. Çünkü bir devasa otobüs de var.
Çünkü
Ah.
İyi misin?
Ya çok fena esiyor yerden burada ya.
Ay, esiyor.
Ha, boğazım bir şey oldu. Gıcık.
O zaman gel boğaz için bir şey yapayım. Ha.
Tamam, çorap giyeyim, çorap. Evet, cuma. Aynı zamanda cuma videoma bir şikayet gelmiş. Nefret söylemiymiş. Şiddet ayrımcılığı falan filan. Belli gruplar nefrete dayalı. Evet, neydi acaba? Neye koymuştum? Şimdi burada hiçbir nefret söylemi yok yani. Sadece bahsediyorum bunların sahip olduğu mal varlığı hakkında. İsimlerini andıklarım. Ve artık YouTube'da görüntülenmeyecek. Sadece ben görebilirim. <laughs> Tamamen sildim. Her zamanki çektiğim şeyler yani. Buna şikayet edebiliyorsalar neleri, neleri engelleyemez bunlar. Ha? Sadece o taşıt baskısını anlatıyorum orada. <laughs> Servisçiler şikayet etmiş. Ve devasa bir nakliyat kamyonu da orada. Burada nöbetçi vardı ileri geri. Aynı anda kediler, kedi kuşatması altındayız.
Son paylaşım ertesi Illuminati Cat Juggling. O şapkaya bakarak bunlar Yahudi değil mi dedim diye böyle bir baskıya maruzuz o stalking taşıyıcıyla beraber. Ve hafta sonu dahasını bekleriz. Her hafta sonu gibi. <laughs> Şurada gizlenen kedi yüzen velet gibi. Evet. Kedi her zaman oraya dikiyordular kedileri. Parazitli kedileri. Böyle daha bacak kadardan bunlar kedi yönetebiliyor. Buyurun görün. Birkaç tane daha var orada yani. <laughs> Görün nasıl koşturdu kediyi ben. Çektiğimden haberdar oldu. Ve bir tane de burada. Aferin kızın kedisi. Sesimi duydu. Orada kaşınıp dökecek. Ve aynı noktaya sıçmaya gidecek. Evet, orada sıçıyor. Onu sıçmaya gönderdi. Ha şöyle yak gözlerini sıçarken kaç şimdi. Aferin kızım, öyle yap. Bu da burada yirmi dört saat nöbet. Onun gözleri fazla parlamıyor. İçinde cin yok. Yeni bir kedi.
Millete bak be.